Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Ben Erhan'dım. Hayatımda ilk başta iyi bir şey görmedim. Kalabalık bir aileydik ve babam basit bir işçiydi. O kadar maddi sıkıntıdaydık ki çoğu zaman düzgün bir akşam yemeğimiz bile olmazdı ve her zaman yediğimiz yemek basit bir patates yemeğiydi. O zamanlar babam durumumuzu iyileştirmek için faizli para alıp borçlanmaya başladı ve bu yüzden borçlular evimizin önünde bile görünmeye başlamıştı. Durum o kadar kötüleşmişti ki annemin neredeyse hiçbir onuru kalmamıştı ve o kadar çok dalga geçiliyorduk ki artık sokakta başımızı dik tutamaz hale gelmiştik. O sıralarda babam psikolojik stres yüzünden inme geçirdi ve vücudunun bir tarafı felç oldu, tamamen iş görmez hale geldi. Bu durum her şeyi daha da kötüleştirdi ve biz çocuklar babamızın halini anlamaktan bile güçlük çekiyorduk. Babam o kadar gururluydu ki zor durumda olmamıza rağmen yine de bize kötü kötü laf söylemeye devam ediyordu. Ama bu durum yalnızca anneme bir şeyler hissettiriyordu. O da artık babamızın dayaklarından ölmüyordu. O zamanlar babam artık bir kuruş bile bırakmamıştı ve kendisi de o eski işçiliği bile yapamayacak durumdaydı. Bir de mahallemizdeki herkes babamın hırsız olduğunu söylüyordu ve bu durum ruhumuzu öyle etkiledi ki kendimizi daha da kötü hissediyorduk. Ne zaman ki o kadar zorlukla o mahalleden taşındık ve daha kötü bir yere yerleştik. Çünkü artık hiç paramız kalmamıştı ve o kadar az parayla düzgün bir ev bile bulamamıştık. Ve şimdi artık babam bile kendi kişisel işlerini yapabilecek durumda değilken onu bakmak zorunda kaldık ve biz yedi kişi kırk metrekarelik bir evde yaşıyorduk. Ben en küçük çocuk olduğum için bu olayları anlamak benim için diğerlerinden çok daha zorlayıcıydı. Aslında bir abim de durumu kaldıramamıştı ve kötü bir bağımlılığa düştü. O abim bağımlı olduktan sonra hayat bizim için çok daha zorlaştı. Çünkü annem onun tedavi sürecine odaklanmak zorundaydı ve biz kardeşler çalışmak zorundaydık. Beş erkek kardeş olduk ve her birimiz yaştan bağımsız olarak aileye yardım etmeye çalışıyorduk. Ben de o yaşta, on yaşında iken bir abimle inşaat işçiliği yapmaya başladım. O kadar küçük yaşta olmama rağmen o kadar zorlayıcıydı ki okula gitmeye bile devam edemedim ve işçi olarak hayatımızı geçirmeye çalıştık. O zamanlar babamın işini yapamayan başka bir abim de vardı ve bu da bizim stresimizi kat kat artırıyordu.
Annemin yaşının ilerlemesi ve hastalığı nedeniyle ilk zamanlardaki kadar iş yapabilmesi mümkün değildi ve bu da biz çocukların çok daha fazla endişelenmemize yol açtı. Geleceğimizi çok fazla düşünüyorduk. Bu arada ailemizde gelenek olarak akraba içi evlilikler yapılırdı ve büyük abim evlenmeye karar verdiğinde sorumluluk tamamen bana ve bir başka abime kaldı. Ben de tüm hayallerimi bir kenara koymuş, sadece bir yetişkin gibi çalışmaya başlamıştım. Fakat içimde birçok hayal kırıklığı ve arzu vardı. Ama şartlar nedeniyle bunlardan feragat etmek zorunda kaldım. Annemin hastalığı daha da kötüleşti ve babam o yıllarda vefat etti. Annem o kadar depresyona girdi ki her geçen gün daha da kötüleşti. Babam aslında pek sevgi dolu bir insan değildi. Annem de ondan pek memnun değildi. Ama o öldükten sonra annem dedi ki, her ne olursa olsun evimizin erkeğiydi ve şimdi onun gölgesi başımdan kalktı. Annemin hastalığı ve o bağımlı abimin durumu daha da kötüleşince o da bizimle yaşamamaya başladı ve o günden sonra ondan haber almadık. Ev geçimini ben ve büyük abim üstlendik. Günler geçtikçe ben on sekiz yaşına geldim. Fakat on sekiz yaşındaki bir gençle çok farkım vardı. Ne bir arabam vardı, ne de üniversiteye gitme hevesim. Benim hayatım yaşıtlarımla hiç benzemiyordu. Ayrıca bizim köyümüzde erkek ve kızlar çok erken evlenirdi. Bu yüzden isimlerimden biri kuzenim Niyaz ile anılmaya başlamıştı. O da benden bir yaş küçük ve o da benim gibi sorunlar yaşıyordu. Aslında bizim sadece akrabalarla evlenmemizin sebeplerinden biri de buydu. Çünkü hepimiz benzer maddi sıkıntılar yaşıyor, aynı seviyedeki insanlardık. Ayrıca annem çok hastalandığı için sürekli olarak bana damat adayını göster diye ısrar ediyordu. Çünkü tüm abilerim evlenmişti. Ben de ona ne kadar anlatmaya çalışsam da, yalnız bırakmak istemediğimi ve babamın yerini doldurmak istediğimi anlatmaya çalışsam da, annem yine de ikna olamadı ve sonunda Niyaz'a evlenme teklif ettik. Akraba olduğumuz için zaten birbirimizi iyi tanıyorduk ve ben de biliyordum ki bazı düşüncelerim Niyaz ile uyumsuz olabilirdi ama annem, hayatımızda biraz sevgi olursa bir kadın ve erkek birbirlerine saygılı olur ve kendi isteklerinden fedakarlık yaparlarmış diye ısrar ediyordu.
Bunun üzerine ben ve Niyaz kısa bir görüşme yaptıktan sonra büyüklerin sözü geçerli oldu ve düğün tarihi belirlendi. Maddi durumum o kadar iyi olmadığı için ev tutmak ve düğün yapmak benim için mümkün değildi. Sonunda ben bir ev tuttum ve Niyaz da evimizi doldurmak için birkaç eşya aldı. Ve nihayetinde biz hiçbir düğün yapmadan sadece bir tek cümleyle evimize gittik. Ben de diğer kardeşlerim gibi ailemin kızlarından biriyle evlenmek zorunda kaldım. Ama annem hayatımı iyi bir şekilde geçirmem gerektiğini ısrarla söyledi ve bu yüzden Niyaz'a karşı bir şeyler hissetmeye çalıştım. Niyaz ile evliliğim çok uzun sürmeden annem vefat etti ve annemin ölümü bana çok ağır geldi. Çünkü artık hiç kimsem yoktu. O dönemde Niyaz, yalnız hissetmemem için elinden geleni yaptı ve bana sürekli yanında olduğunu gösterdi. Aslında bu davranışı Niyaz'a aşık olmama neden oldu. Annem vefat ettikten sonra artık kimsem yoktu ve ayda bir ya da iki kez kardeşlerimle bir araya geliyorduk. O da sadece annemizi hatırlamak için, ruhunu huzura kavuşturacağını düşünerek. Sonra ağır depresyon nedeniyle işimi kaybettim ve o ortamda çalışmak artık mümkün değildi. Patronum da buna tahammül edemedi ve beni işten çıkardı. Sonrasında Niyaz evde çalışmaya başladı ve ben de işçilik yapmaya başladım. Niyaz, dikişten kazandığı parayla bana eski bir araba aldı ve onun fikri bu arabayı taksicilik yaparak ikinci bir gelir kaynağı yaratmamdı. İnşaatta çalışarak kazandığım para pek fazla değildi. Bu yüzden Niyaz'ın sözünü dinleyip taksicilik yapmaya başladım. Başlarda her şey çok zordu. Niyaz çoğu gece aç yatıyordu ama hiçbir şey söylemiyordu ve sürekli beni överek takdir ediyordu. Bazen Niyaz'ın beni böyle kandırdığını düşündüm. Ama o bunu söylediğimde üzülüyor ve bana şunları söylüyordu. Nerede olursam olayım, senin için ölürüm, hiçbir sıkıntıya katlanamam deseydim, yine de seni severim. Niyaz'ın bu sözleri sayesinde tekrar ayağa kalktım. Sabahları daha erken işe gitmeye başladım ve geceleri daha geç dönüyordum. Haftada bir ya da iki kez Niyaz'a hediye alır, onu mutlu etmeye çalışırdım. Niyaz o kadar mütevazı bir kadındı ki hiç şikayet etmezdi. Ne verirsem teşekkür ederdi. Ama o dönemde daha iyi para kazandığım ve taksicilikle iyi bir gelir elde etmeye başladığımda Niyaz'ın benim sosyal sınıfımın altında olduğunu düşünmeye başladım.
Ben de Hale'den hoşlandığımı fark ettiğimde onunla konuşmaya başladım ve dedim ki, ben her zaman üniversiteye gitmek istemiştim ama ailemin durumu yüzünden fırsatım olmadı. Neyse ki evlendiğim kadın bu tür şeylerle ilgilenmiyor. Bu konuşmaların ardından Hale ile daha da yakınlaştık. O gün geçti ve birkaç gün sonra onu yine aynı caddede gördüm. İlginç olan şey her geçtiğimde o kızın orada olmasıydı. Artık o kadar yakınlaşmıştık ki Hale ön koltukta oturuyordu. Birçok yolu birlikte geçiyorduk, hala eşim olduğunu biliyordu ama kadınla ilgili hiçbir şey konuşmuyordu. Bir gün Hale'yle birlikteyken Niyaz benimle iletişime geçti. Adını gördüğümde telefonu açmadım. Hale bunun farkına vardı ve bana "Eşinle ilişkin daha iyi oldu mu?" diye sordu. Ben de ona "Hayır, artık tamamen gözümden düştü. Hiçbir şekilde beni tatmin etmiyor," dedim. Hale buna çok tepki göstermedi ve önceki gibi beni "Böyle sadık bir kadınla iyi geçinmelisin, o seni her zorlukta destekledi," diye ikna etmeye çalışmadı. Artık sabahları Hale'yi üniversitesine bırakıyordum ve ardından çoğu yolu yanımda geçiyordu, sonra onu yurduna bırakıyordum. Ama hayatım o kadar keyifliydi ki ya sokaklarda çalışıyor ya da Hale yanımdaydı. Eve geldiğimde ise ortamdan bıkmış gibi hissediyordum. Niyaz bana yaklaştığında sinirleniyordum ve ona yaklaşmamı engelliyordum. Niyaz'la birlikte olmak çok zor hale gelmişti. Hatta Niyaz, kadınsı sezgileriyle de bir şeylerin farkında olmaya başlamıştı. Bir keresinde bununla ilgili büyük bir tartışma yaşadık. Ben Niyaz'dan oldukça uzaklaşmıştım ama Niyaz'ın da bazı ihtiyaçları vardı. Bir gece o da bana yaklaşmak istedi ve bana "Bu şekilde seni ikna ederim" diye düşündü. Ama ben içimde hiçbir şey hissetmediğim için Niyaz benimle bir yakınlık kuramadı. Sonra öyle bir tepki verdi ki hiç tanımadığım bir kadın haline geldi. Niyaz ne varsa etrafındaki her şeyi kırmaya başladı ve sürekli bağırıyordu. "Kesin başka bir kadın var biliyorum," diye bağırıyordu ve "Eğer başka bir adam olsaydı şimdiye kadar teslim olmuş olurdu ah," diye yemin ediyordu. O gece o kadar sinirliydim ki Niyaz'a hiçbir şey söylemedim. Çünkü Niyaz'ı aşağılık ve değersiz bir kadın olarak görüyordum.
Kendime, Niyaz, neden bir adam onu sevip bir anda onu tamamen terk eder diye soruyordum ama onun da ne kadar şaşırdığını düşünmemiştim. O gece Hale ile iletişime geçtim ve dışarıda buluşmak için bir plan yaptık. O kadar kötü hissediyordum ki Hale'den ne istediğimi bile fark etmedim. Düşünmeden, içinde bulunduğumuz durumu hiç düşünmeden Hale ile sessiz, ıssız bir sokağa gittik. O kadar baskı altındaydım ki orada Hale'den yakınlık istedim ve Hale, güzel ve cazibeli bir kız olduğundan ona karşı koyamıyordum. Ve o da isteğimi kabul etti. Sıcak bir şekilde yaklaşarak kabul etti. O gece eşimle büyük bir kavga etmişken sevdiğim kızıma yakınlaştım ve nereye gittiğimi ya da ne yaptığımı düşünmeden bunu yaptım. Hale ile o geceki ilişkiden sonra birbirimizle olan davranışlarımız tamamen değişti. Hale sürekli bana aşk sözleri söylüyor ve beni överek kalbimi daha fazla etkiliyordu. Artık o geceyi takiben Niyaz'a karşı gösterdiğim küçük bir değeri bile kaybettim ve duygusal olarak tamamen Niyaz'dan ayrıldım. Niyaz da olan bitenin farkına varmıştı ve bir gün sakin bir şekilde bana, "Eminim başka bir kadın var," dedi ve sonra odasını benden ayırdı. Ama o an hayatımı mahvettiğimi ve böyle güzel bir kadını kaybettiğimi düşünmemiştim. Tüm dikkatim Hale'nin güzel dış görünüşündeydi. Bir süre Hale ile ilişkim devam etti ve Hale bana bazı şeyler söylemeye başladı. Benim harcamalarımı karşılaman gerek diyordu ve eğer bana bakarsan kendime bakabilirim diyordu. Hale çok zeki ve etkili bir konuşmacıydı. Bu yüzden onun sözlerine hemen kanıyor ve taleplerini kabul ediyordum. Sonuç olarak Niyaz'ın bana aldığı araba ile elde ettiğim geliri iki elimi açıp Hale'ye verdim. Her şey güzel gidiyordu ta ki bir gün Hale'nin kolunda pahalı bir saat görmedim. Onun nasıl aldığını sordum. Önce geçiştirdi ama sonra ısrar edince bir arkadaşım bana hediye etti, dedi. Ben de çok şüpheci biri olmadığım için onun sözünü sorgulamadan kabul ettim. Ama içimde bir şeyler kıpırdamaya başladı. İlk başta Hale'nin benden para aldığını ve fazlasını kendisi için harcadığını düşünmeye başladım. Çünkü ben yeni bir kıyafet bile alamazken, Niyaz'a hiç bakmamışken Hale'nin bu kadar paraya nasıl sahip olduğunu düşünüyordum. Niyaz her yere gittiğimde bana bakıyordu. Çok yetenekli bir terziydi ve çok iyi para kazanıyordu. Hiç benden maddi bir şey istemezdi, sadece saygı isterdi ama ben ona bile saygı gösteremedim.
Bir gün Hale'yi üniversiteye bıraktıktan sonra birkaç dakika kapının önünde bekledim ve Hale'nin üniversiteye girmediğini fark ettim. Sonra dışarı çıkıp karşı caddede yürüdü. Ben de peşinden gitmeye karar verdim. Tam olarak nereye gittiğini anlamaya çalıştım. Sonunda Hale'nin üst mahallesine doğru gitmeye başladığını gördüm. Ardından bir binaya girdi. Dışarıdan çok lüks görünüyordu ve oldukça pahalı olduğu belliydi. O binanın önünde bekledim. Yaklaşık yarım saat sonra Hale çok yakışıklı bir erkekle dışarı çıkıp arabalarına bindiler ve başka bir eve gittiler. Hale bir daha o evden çıkmadı. O an Hale'nin aslında başka bir iş yaptığını fark ettim ve bizim gibi adamlardan para kazandığını düşündüm. Aniden bağırmak istedim. Çocukluğumu babam için kararmışken şimdi de yetişkinliğimde bir anlık hevesle hayatımı kirletmiş olduğumu kabul etmek istemiyordum. Tüm o işleri Hale'den gördükten sonra tekrar o yere döndüm. Her zaman arabama binen yerdi ve beni göremeyeceği bir yere park ettim. O an tekrar hava kararmaya başlamıştı. Orada durmam gerektiğini fark ettim ve birdenbire anladım ki tüm bu süre boyunca bana yalan söylenmişti ve arada hiç sevgi yoktu. Hale biraz para sahibi olan saf erkekleri kandırıyordu. Benim de çok param yoktu ama saf bir adam olduğum için ona çok para harcamıştım. Ama hayatımda zorluklar çoktu ve artık bu kızdan da acı çekmek istemedim. Bu yüzden onu son bir kez arabama aldım çünkü Hale'nin çok ağır bir bileziği vardı. Yine Hale ile önceki gibi bir sokakta yalnız kaldım ama bu sefer onu zirveye taşıdım, sonra bileziği elinden çekip aldım. Hale önce olanları fark edemedi ama sonra öğrendiğim her şeyi yüzüne vurdum ve ona o bileziği benden aldığı paraların karşılığında alacağımı söyledim. Bağırıp çağırmak istedi ve altını benden almak istedi ama onu tehdit ettim. Eğer bir şey söylerse giderim ve ne tür bir kız olduğunu herkese anlatırım. Hale korktu ve kaçtı ama o gerçekten benim için çok zor bir deneyimdi. O gece eve döndüğümde o bileziği şık bir kutuya koyarak Neşe'ye götürdüm. Ama Neşe artık bana bile bakmaya bile yanaşmıyordu. Neşe'nin bana soğuk davrandığını görünce ağlamaya başladım ve tüm olanları Neşe'ye anlattım. Yaşadığım her şeyi. O da benimle ağladı ve kaybettiğimiz hayatımız ve yıllarımız için üzülüyordu.
O gece Neşe bana dedi ki, artık onunla aynı evde yaşamak istemediğini. Çünkü bir kere ona sırtımı dönmüştüm ve sonrasında yalnız geçen gecelerde dökülen gözyaşlarını hatırlıyordu. Ağlayarak hiçbirimizin bunları hak etmediğini söyledi. Ben de kabul ettim. Neşe'ye büyük haksızlık yapmıştım ama Neşe sahip olduğum tek şeydi. Bu yüzden tüm gururumu bir kenara bırakıp ona yalvardım. Diz çökerek tekrar bana bir şans vermesini istedim ve ona söz verdim ki bir daha asla böyle bir hata yapmayacağım ve dedim ki eğer tekrar bana güvenirse tüm sahip olduğum evi onun adına yapacağım. Ama biliyordum ki Neşe paraya düşkün değildi ve onun gözyaşları hala beni sevdiğini gösteriyordu. Birkaç gün boyunca ağladıktan sonra sonunda hayatımıza ve sevgimize bir şans vermeye karar verdik. Yeniden yolculuk yapmaya başladım ve onunla birlikte inşaatta çalışıyordum. Artık gözlerimi kapatıp hiçbir kadına kötü gözle bakmıyordum. Hayatım tamamen değişti. Aslında Neşe ile daha iyi bir ilişki kurduğumdan beri işlerim daha iyi gitmeye başladı. Bir süre sonra çocuk yapmaya karar verdik ve Allah bize bir kız verdi. Adını İhtiyaç koyduk. Şimdi, tüm bu olaylardan yıllar sonra ben ve Neşe hala birlikte yaşıyoruz ve kızımız İhtiyaç'ı büyütüyoruz. O eski hatam her ikimiz için büyük bir ders oldu, özellikle benim için. Artık hayatımı kimseyle kıyaslamamayı öğrendim ve gördüm ki her zaman hayatımızı kendimiz için en iyi şekilde yaşamalıyız. Hiçbir zaman sahip olduklarımızı başka birinin güzel görünüşü için kaybetmemeliyiz. Şimdi bu gerçeği bilerek Neşe'yi daha çok takdir ediyorum ve birlikte kurduğumuz hayatın düşündüğümden çok daha değerli olduğunu fark ettim. Bundan kolayca geçmemeliyiz.